Selam herkese. Efendim bugün konumuz gördüğünüz gibi GeForce Now Part iki. Bir önceki videoyu izlemediyseniz önce onu izlemenizi öneririm. Çünkü bu bir soru cevap videosu olacak şekilde ilerleyecek. Şimdi orada harika sorular gelmişti. Şöyle ki, ben her oyunu satın almalı mıyım? Evet, satın almalısınız. Örneğin burada Call of the Sea diye bir oyun var. Eğer bunu Steam'den almadıysanız burada oynayamazsınız. Siz buna play deseniz de satın almadığınızdan dolayı beklediğiniz süre boşa gidecektir. Bu birinci sorunun cevabıydı. Şimdi dediler ki, kardeş sen server ayarlamadığın için bu kadar kilitleniyor. Server'ını eğer Türkiye'ye yakın server'a seçersen sıkıntı olmaz dendi. Zaten birazdan göreceğiz server ayarlarının nasıl olduğunu. Daha doğrusu server'ın farklılığı var mı veya saate göre mi bu işler değişiyor, zaten birazdan göreceğiz. Şimdi öncelikle şu ayarlar bölümüne bir girelim. Nvidia account dediği zaten sizin bu programı kurarken sizden istediği account. Bunu biliyoruz. Game Sign dediği içerisinde Epic Games'in, işte Steam'in ne varsa sizin hesabınızın onu direkt buraya eşleştiriyorsunuz. Ve ilgili hesabınızda kaç oyun GeForce Now'ın bu senkronize olmasıyla çalışıyorsa size onu gösteriyor. Bende sekiz tane oyun varmış. Bu sekiz oyunu direkt burada oynayabiliyormuşum. Ekli olanlardan. Tekrar ayarlara geliyorum. Burada zaten ebeveyn kontrolü bölümü var. GeForce Now Free bölümü. Şimdi burada Manage Membership dediği sizin hesabınız ücretli mi? Yani paralı üye misiniz? Lejyoner misiniz? Yoksa ücretsiz asker misiniz? Ona bakıyor ve diyor ki gel sen upgrade et. Ben sana bir miktar para alayım. Sen o on beş dakikalar, bir saatler falan bekleme diyor. Ve ben Tester Muhtar'dan devam etmek istiyorum. Benim anlattığım sürede, benim anlattığım ilk versiyonda aylık olarak vardı. beş nokta kırk beş euro muydu? Öyle bir şeylerdi rakamlar. Ama artık diyor ki aylık üyelik kaldırıldı. Bitmiş, tükenmiş. Artık nasıl bir stok varsa ellerinde tüketmişler bunu ve sadece altı aylık bir site satabiliriz diyorlar. Ve altı aylığı da yirmi yedi nokta kırk beş euro. Tabi bu adamların euronun Türkiye'deki karşılığından ne olduğundan haberleri yok. Buna hemfikiriz. Bunu aldığınızda ne oluyor? Beklemeden siz direkt oyunu alıyor. Ve isterseniz uzun bir süre sizi serverda tutabiliyor. Normalde çünkü standartta bir saat oynayabiliyorken bunda sınırsızca oynayabiliyorsunuz. Yani çok da sınırsız olmak kaydıyla. Çünkü server bazen aşırı yoğun olduğu zaman çok lag oluyor. Kendiniz çıkıyorsunuz zaten. R T X on ellide çok daha yüksek kaliteli grafiklere sahip oluyorsunuz. Ancak yirmi yedi nokta kırk beş euroyu altı ayda bir defa ödüyorsunuz. Her ay bu parayı ödemiyorsunuz. altıncı ayın sonunda artık kaç paraysa o anki kampanyalar falan ona göre alabilirsiniz. Burada tercih tamamıyla size ait. Ancak A dört Tech'in dediği bir A dört Tech V yedi kullanıcısı olması lazım. Adını yanlış hatırlamıyorsam ki yanlışsa özür dilerim. Der ki çok da mantıklı. Bunu parayı, bu parayı verdiğiniz zaman her şeyi satın almış olmuyorsunuz. Yani Steam yarın bir gün kardeş ben sana desteği kestim dediğinde bu para çöp. Artık çünkü Steam oyunlarını oynayamayacaksınız. Hani bunu da bir göz önünde bulundurun. Hadi şimdi gelelim diğer ayarlara devam edelim.
Hemen şuradan geçelim. Evet. Burada Service Location bölümü var. Ben büyük bir işsizlik yaparak bütün serverları test ettim. Ancak gerçekten ilgili ülkedeki yaşayan kişilerin oyuna bağlanma süreleri, tabi buna Türkiye'de dahil ve tabi dünyanın her tarafından dahil, çok değiştiği için ve çok değişkenlik gösterdiği için bunu otomatik tutmanız en mantıklısı. Çünkü ben bunu işte South East yapıyorum veya işte başka bir şey yapıyorum. Oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum ve bir anda kırmızı düşüyor her şey ve beni oyundan atıyor direkt. Çok yavaşladı bu diye. Veya işte grafik kalitesi üç yüz, üç yüz yirmi p'ye falan düştü. Yani böyle garip garip şeyler gördük. Bunu otomatik tutmanız en iyisi. Çünkü sizi serverdan server direkt geçiş sağlatabiliyor bu. Bence böyle kalması daha mantıklı. Evdeki internete bağlandınız. Wi-Fi'niz bağlı ve çalışıyorsunuz, oynuyorsunuz ama artık Wi-Fi bağlantınız yetmemeye başladı. Çok yavaş gelmeye başladı. O zaman direkt mobil dataya geçme imkanı size sunuyor bu. Eğer tabii ki cihazınızın sim kart desteği varsa veya telefonla oynuyorsanız. Bu da bir bilgi olarak bulunsun. Stream quality zaten adı üstünde yayın kalitesi. Bunu yayıncılar burada kullanmazlar ama ben gene de anlatayım. Çünkü ben P C'de yapmak varken burada yapmak biraz saçma olabilir. Buradaki bitrate otomatik olarak tutun. Çünkü internet hızınıza, internet ağınıza göre durum değişecektir. Resolution da otomatik de olsun. Siz bunu tutar bin seksen p altmış F P S yaparsınız ama sizin imkanınız o anda yedi yüz yirmi p imkan verir. Sürekli atlar. Yani karşıdakiler sizin çok geç görür oyununuzu. Bu da kötü olur. Buradakileri de otomatik tutmanız tavsiye edilir. Hadi geri gelelim. Başka bir şey kaldı mı? Anlatmadım. Başka bir şey yok zaten. Tamamdır. Bu kadar. Hadi gelin şimdi bir de serverların hızlarına değinelim. Bir Tomb Raider açalım. Bir de bir Counter Strike açalım. Bakalım ne durumda işler. Dediler ki sen Muhtar güzel oynamışsın ama Counter Strike oynamışsın. Yani çoklu oyuncunun olduğu bir alanda oynamışsın. O yüzden lag olabilir. Eğer işte Witcher gibi işte ya da tekli oyunlar, Assassin's Creed gibi tek kişilik oyunlar oynasaydın sıkıntı olmazdı dendi. Bunu denemek istiyorum şimdi. Bir Tomb Raider açalım mı? Bakalım kaç dakika verecek bu arada. Connecting diyor. Bakın şu an hiçbir bekleme süresi olmadan beni direkt oyunu aldı. Neden? Çünkü server'ın kalabalığıyla ilgili bir durum bu. Evet, şimdi aslına bakarsanız o yorum doğru bir nevi. Ancak bu durum server'ın kalabalıklığıyla ilgili aslına bakarsanız. Çünkü benim internetim şu anda az önce dediğim gibi doksan altı ila doksan iki megabit arası gidip geliyor mütemadiyen ve bana şu anda verebildiği maksimum yedi yüz yirmi p'de altmış F P S sağ üstte gördüğünüz gibi yazıyor şu anda. Grafik kalitesi olarak hiç fena değil. Gördüğünüz gibi. Atlama, zıplama, kilitlenme yok. Ancak ben bunu akşam saatlerinde de test ettim. Yani server yoğunken de test ettim. O zaman ilgili sorunla karşılaştık. Ha tabii ki bir Counter Strike gibi değil ama hani, e, çok mu rahatsız ediyor? Hayır. Çok mu problem çıkartıyor? Hayır.
Bilmemiz gereken en büyük konu A dört Tech'in de dediği gibi A dört Tech X yedi mi öyle bir nick olan bir beyefendi vardı. O da yazdı. Bu oyunlar GeForce'a ait değil. O bir GeForce Now sadece bir oyun sağlayıcı. Daha doğrusu oyun sağlayıcıdan da ziyade Steam'in, Epic Games'in server sağlayıcısı gibi bir şey. Yani Steam derse ki kardeş ben bundan sonra seninle çalışmıyorum. Verdiğiniz para da patates, çöp. Oradaki oyunlarda artık oynayamazsınız. Burada bu alışveriş yaparken, bu ticaret yaparken dikkatli olmanızı öneririm. Ama gördüğü gibi Tomb Raider'da herhangi bir sıkıntı yok. Keşke Tomb Raider dört olsa da onu oynasak ya. Hoppa. Evet. Ölüyor muyuz? Öldük. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Sıradaki. Bu bir soru değildi ama anlatmam gerekiyor. Oyunların bekleme süreleri server'ın yoğunluğuna göre durum değiştiriyor. Şöyle. Şimdi Global Offensive'e girmek istersen ben continue diyeyim. Bakın server yoğun olmadığı için beni bir dakikalık bekleme süresi direkt aldı. Ama geçen sefer gösterdiğimde akşam saatlerinde server çok yoğundu ve kırk beş dakikadan hatta bir saatten fazla bir süre bekletti bizi. Bu da bir bilgi olarak bulunsun. Şu an direkt alıyor. Peki şu anki yoğunluğuyla server'ın bir oyun oynayalım. Bakalım o zamanki takımayla şimdiki takıma bir olacak mı? Bakın şu an diğer oyuncuları izliyoruz. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir kilitlenme, takılma şu anda yok. Tamamen server'ın yoğunluğuyla alakalı durum. Bir de ben gameplay'e geçtiğim zaman, yani oyun oynayışına geçtiğim zaman bakayım ne durumda olacak. Bu arada oyunda unutmuşum ben ya. Hiç, hiç sıfır yani. Ha, para yok diyorsun. Teşekkür ederim. Gayet başarılı. Ama şu an sabah saat on bir civarı. Pazar günü. Yüksek ihtimalle Avrupa'nın yarısı uyuyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmadan oyun oynayabiliyoruz şu anda. Ben böyle baklagaz gibi diyorum ama oh ne güzel de oldu. Biraz daha oynayayım bakayım. Eğer becerebilirsem tabii ki. Oyun oynayışındaki mükemmelliğin farkındayım. Tek amacım şu an size bunun kilitlenmesini veya takılması var mı onu göstermek. Hareketlerde çok lag görmüyoruz. Tekrar söyleyeyim. Hiç fena, hiç fena değil. Rahatsız etmiyor. Burada çarşı karışmış. Eyvallah. Evet, böyle ortalıkta keklik gibi gezersen avlarlar mantığıyla bir kez daha aldılar. Ama neyse. Şu andaki performansı çok daha iyi. yedi yüz yirmi p olarak verebiliyor şu anda. altmış F P S. Oyunun kendi iç ayarlarında hemen göstereyim. bin seksen p olarak ayarlamıştım. Onu da göstereyim.
Şurada gördüğünüz gibi bin seksen p olarak görebiliyoruz ama benim internet hızım da bunu verebiliyor. Evet, mümkün mertebe gelen soruları cevaplamaya çalıştım. Eksik olduğunu, yanlış olduğunu düşündüğünüz, muhtar sen bunu gene yanlış anlatmışsın ama hızlı, çok hızlı konuşmuşsun gene bir şey anlamadık dediğiniz bir şey varsa yorumlar bölümünde buluşalım. Başka bir sunumda görüşmek ümidiyle şen ve esen kalın.